Kurbanla alakalı detaylı bilgiler Hac suresindedir. Hac suresinin o ayetlerini size bir aktarayım kurbanla alakalı. Bazıları diyorlar ki Hac suresindeki o ayetlerde sözü edilen kurban hacda kesilen kurbandır. Dolayısıyla kurban kesmek öyle farz filan değil. Yani haccın bir parçasıdır. Haccın dışındaki kurban en çok müekket sünnettir filan. Öyle diyorlar. Mesela hacca gidenler diyor ki hacca gidiyor, orada kurban kesiyor, orada da kesmeyen var. Haccı ifrada niyet ettiyse bir şey yok, kesmiyor işte yani. Haccı temettü veya haccı kırana niyet etmişse kesiyor. Haccı ifrada niyet etmişse kesmiyor. Orada da kesmiyor. Burada da burada bulunmadığı için burada da zaten mukim değil. Burada da kesmiyor. Kesmiyor kurbanı yani. Ben hacca da gitse, umreye de nereye giderse gitsin. De ki hac zamanı urma olmaz da yani neyse. Yani hacca gitti diyelim adam. Orada kurban kesiyorsa buradaki ne olacak? Burada da kesecek. Oradaki haccın kurbanı. O ayrı. O oranın parçası. Onunla alakalı Hac suresi 26. ayetten 33. ayete kadar haccın parçası olan kurbandan söz eder. Hac suresinde 33. ayete kadar 26'dan 33'e kadar hacda kesilen kurbanı anlatır. O ayrı. Haccın parçası o. Sonra 34. ayetten itibaren normal kurbanı anlatır. Şimdi bu kurbanla ilgili ayetler Hac suresinde geldiği için adam diyor ki burada sözü edilen kurban hacdaki kurbandır. Arkadaş, oradaki 26 ile 33. ayetler ayrı. Aç bu kitabı böyle bir kere bak yüzüne. Bak 25. ayetin sonunda ayin var. Ayin koymuş oraya. Secavendi, alim secavendi. Ayin ne demek? Ayin ne demek? Bu ayetlerin sonunda böyle küçük ayinler vardır. Numarasının üzerine ayin koyuyor. Niye? Demek istiyor ki bu taşir derler bunlara. Yani yaklaşık onar ayetlik gruplarda bir grup bitti, yeni grup başlıyor demek yani. Bir konu bitti, yeni bir konu başlıyor. 25. ayetin sonunda ayin var. Diyor ki 25. ayette Hazreti İbrahim'le alakalı bölüm başlayacak şimdi. Ondan önceki bölüm bitti diyor. 26, 27, 28 öyle geliyor. 33. ayetin sonuna bir ayin daha koymuş. Diyor ki tamam bak bu hacdaki kurban işi bitti şimdi. Şimdi yeni bir konu başlıyor diyor. Bu ayinler öyle rastgele. Bunların bir kısmı sıkıntılı, onu da söyleyeyim. Bu secaventlerin hepsi aman aman istikametli değil. Öyle secaventler koymuş ki ayet mahvolmuş yani. Öyle sıkıntılı yerler de var ama burası isabetli.
Hacdaki kurban bitti, geliyor öbürüne. 34. ayet. Ve liküllü ümmetin cealna menseken. Her ümmet için kurban ibadetini gerekli kıldık. Cealna farazna demek. Gerekli kıldık. Liyezkürü ismallahi ala ma razakahum min behimetil en'am. Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği bu kesilebilen dört ayaklı hayvanların üzerine Allah'ın adını ansınlar diye, bu yani o etler helal olsun diye Allah her ümmete kurban ibadetini gerekli kıldık diyor. Liküllü ümmetin cealna menseken. Her ümmete, insanlık tarihi kadar eskidir kurban ibadeti. Hazreti Adem'in iki çocuğunun kestiği o olay Habil Kabil'le alakalı orada sözü edilen de kurban meselesi. İzkarraba kurbanen, kurban takdim etmişlerdi. İnsanlık tarihi kadar eski yani bu. Fe ilahukum ilahun vahidun. İlahınız tek ilahtır. Felehu eslimu, ona, sadece ona teslimiyet gösterin. Ve beşşiril muhbitin, böyle gönülden bağlananları, Allah'a gönülden bağlananlara müjdeler ver ki ellezine izâ zükirallahu vecilet kulubuhum. Allah zikredildiği zaman onların kalpleri titrer, ürperir. Vessabirine alâ mâ asabehum. Bu adamlar kendilerine isabet eden sıkıntılara sabrederler. Vel mukimis salati, namazı kılarlar. Ve mimma razaknahum yunfikun. Kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden dağıtırlar. Bütün ümmetlerde böyle hani. Namaz bütün ümmetlerde var. İnfak bütün ümmetlerde var. Kurban bütün ümmetlerde var. Buna sünnet diyor ya. Sünnetse bu Hazreti Peygamberle başlamış olacak. Kurban Hazreti Peygamberle başlamış olabilir mi yani? Bir hükmün sünnet olabilmesi peygamberimizle başlaması manasına geliyor aynı zamanda. Bu öyle bir şey olamaz. Bu insanlık tarihi kadar eski bir geçmişten geliyor. Devam ediyor. Vel budne, büyük baş hayvanlar var ya, cealnâhâ leküm min şeairillahi. Bunları sizin için Allah'ın sembollerinden kıldık. Şairullah diye bir şey var. Şairullah, Allah'ın sembolleri. Şairullah, bazen bazı semboller hükümlerden bile önde gelebilirler yani. Bazen semboller var. Şimdi tabii tek başına iş sadece kurban olsaydı benim şimdi size başka ayetleri de anlatırdım ama bir tane hatırlatayım. Maide suresi 2. ayet. Ya eyyühellezine amenu la tuhillu şairallahi ve leşşehrel harame ve lel hediye ve lel kalaide. Ey iman edenler, Allah'ın sembollerini sakın ha hafife almayın. O haram ayı hafife almayın. Velel hediye, kurbanlık hayvanları hafife almayın. Velel kalaide, kurbanlık hayvanların boyunlarına takılan o süsleri hafife almayın. Kurbanlık hayvanı da onun boynuna takılan süsleri de hafife almayın. Onlarla böyle Yani onları küçük düşürecek, onları ciddiye almayan bir tutumunuz olmasın diyor. Yani kurban çok ciddi bir ibadet. Kurban Allah'a yakınlaşmanın bir göstergesi olarak sunulan bir dini pratik. Öyle olunca bunu herhangi bir sünnet hükmüne indirgemek doğru değil. İmam-ı Azam'ın vacip demesi de farz, farz gibi anlamına geliyor. Yani kelimenin kendi anlamında ufak bir başka bir ihtimal söz konusu olduğu için vacip diyor ama vacip neticede gerekli olan şey demektir yani. Vacip yapmasan da olur türünden bir şey değil. Vacip ciddi bir eylemdir, ciddi bir yükümlülüktür. Ben öyle kabul ediyorum. Ve o hacda kesilen kurbanın detayıyla normal zamanlarda kesilen kurbanın detayının farklı olduğunu da biliyorum ben bu Hac suresinde. Mesela hacda kesilen hayvanların etleriyle alakalı buyuruyor ki fekülü minha, o kesilen hayvanların etlerinden yiyin siz ve at'imul baisel fakire, fakir ve isteyenlere de yedirin. Hem siz yiyin hem fakirlere ondan yedirin. Bu hacda kesilen kurbanın diyelim ki dağıtımıyla alakalı iki husus dikkate sunuluyor. Bir, kesenin kendisini yemesi, iki, fakirlere, isteyenlere vermesi. Ama öbüründe normal bütün ümmetlere gerekli kılınan kurbanda ise detay veriyor Allahu Teala. Buyuruyor ki Fezkürü ismallahi aleyha savaf. Allah o hayvanları böyle dizi dizi bir araya getirin. Sonra Allah'ın adını onların üzerine alın. Yani anın. Yani kurbanı keserken nasıl kesileceğinin detayını veriyor. Feyda vecebet cunubuha. Sonra o hayvanlar böyle yan üstü yatınca, yani ölünce fekülü minha, hem siz yiyin ve at'imul kani'a, hem kani, kanaatkar olan insanlara yedirin, vel mu'terre, ayrıca çok zor durumda olanlara da yedirin. Üçe ayırıyor buradakini. Siz yiyin, kanaatkar olanlara yedirin. Bir, üçüncüsü de çok zor durumda olanlara yedirin. Aynı kurban olsaydı aynı şeyi söylerdi. Bak bunun içeriği farklı, bunun içeriği farklı. İkincisi bütün ümmetlere gerekli kılınan ve insanlık tarihi kadar eski olan kurban ibadetidir. Ve kurban ibadetinin zorunlu bir ibadet olduğuna inananlardanım. Sünnet diyen desin, vacip diyen desin ama ben bunun sünnette, vacipte değil, bizatihi farz olduğuna inanıyorum. O itibarla Kevser suresinin 2. ayetindeki venhar emrinin Anlamıyla alakalı farklı kanaatler ileri sürülüyor olsa da o kanaatlerin içerisinden kurbanla ilgili olanları tercih ediyorum. Diğerleri de başkalarının görüşleri. Onlar kendi görüşlerini savunurlar. Onlar kendi görüşlerini anlatırlar. Kimsenin görüşüne dediğim bir şey yok. Kimsenin görüşüne saygısızlık da yapmıyorum. Ama öyle Kurban Bayramı günleri geldiği zaman ondan sonra böyle hemen ortaya çıkıp böyle hayvan hakları savunucularını memnun etmek için, yani aslında kurban diye bir şey yok. Dolayısıyla bu bir hayvan katliamıdır gibi böyle Müslümanların ibadetini katliamla buluşturan zihniyetin yılbaşındaki hindiler herhalde onlara ot gibi geliyor.